Evet, yargılamamız başlamıştır. Şimdi Alparslan Şenel, anne adı,
Anne
Emine.
Emine.
Baba adı,
Bu Şaban.
Abilerin isimleri nedir Alparslan?
Arif Efe, Mehmet Bey.
Peki, çok teşekkür ederiz Yumurcu. Şimdi Alparslan, bunlardan şikayetin ne? Söyle oğlum.
Bak, Şaban beni dışarı atmıştı sırtından.
Sırtında seni dışarı mı attı? Sonra?
Bacağım kırılmadı. Ben de onu tokat mı, tokat tokat manyaktım.
Peki, seni abin dışarı attı, sen de onu tokatladın. Doğru mu? Yani suçlular, bu zanlılar.
Ha, bu da Mehmet dişimi kanattı.
Peki Alparslan, Mehmet Akif'ten şikayeti ne?
O dişimi kanattı.
Nasıl vurdu senin dişini nasıl kanattı?
Hayır baba. Bak şey var.
Sen sus. Sen bir sanıksın.
Sana söz hakkı vermedi. Verdi.
Bak.
Mehmet Akif sus.
Vermedi.
Alparslan anlat oğlum.
Böyle dişimi kafamı böyle
Kendisi yaptı.
Mehmet Akif, sana söz hakkı vermedik, sen sus. Evet Alparslan, anlat oğlum.
Seni hapse tıkar ha.
Kanattı.
Kafandan da geri mi itti kafandan da duvara? Çay mı içiyorsun?
Baba.
Maşallah. Kabadayı gibi.
Şöyle yaptı, şöyle yaptı, şöyle yaptı.
Ya
Ben de onu tokat manyaktım.
peki, teşekkür ederim. Alparslan, şu diş mevzusunu bir daha anlatır mısın? Mehmet Akif senin nasıl dişini kanattı onu göster uygulamalı olarak.
Böyle. Böyle.
Ha, kafandan dayandı, tahtaya vurdun.
Evet.
Peki bunlara ne ceza verelim?
Bunlara polise verelim.
Bunları polise verelim mi?
Evet.
Baba.
Şşt, sanıklar siz susun. Söz hakkınız yok sizlerin.
<laughs> Niye?
Alparslan müşteki. Siz sanık olarak yargılanıyorsunuz şu an. Evet Sayın Savcım. Arif Efe ile Mehmet Akif'e ne ceza verelim Sayın Savcım?
Anne.
Bilmem, siz daha iyi bilirsiniz.
Onlara tutuk diyeceğiz.
Evet. Tutuklayalım onları. Şimdi kalkın ikiniz de. İkiniz de kalkın, karşı duvara geçin. Tek ayak üstünde duracaksınız.
İkisini
Bu nasıl ceza be?
Evet. Ne demek oğlum? Kanun hükmünde böyle.
Ha baba, bunları hapise at ikisini.
Alparslan.
Ha.
Bu ikisine de tek ayak üstünde durma cezası verdik. Yeterli gelir mi? Hapse de sonra atarız.
Tamam. Yeter böyle.
Tamam. Tek ayak üstünde durun çocuklar. Alparslan size bakacak, gülecek.
Ya Alparslan. Aferin.
Alparslan, adalet yerini buldu mu?
Evet.
Savcım bu ile.